Merhaba arkadaşlar, Arabic World kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlerle Suriye Lehçesini Öğreniyorum serimizde hastanede kullanılan belli cümle ve kelime kalıpları üzerinden ilerleyeceğiz. Bizleri takip eden arkadaşlarımızın da bildiği üzere geçmiş videolarımızda market alışverişi esnasında kullanılan belli başlı kelime kalıpları üzerinde durmuştuk. Bugünkü dersimizde ise sizlerle hastanede kullanılan kelime kalıpları üzerinde duracağız arkadaşlar. Geçmiş videolarımızı izlemeyen arkadaşlarımız varsa yukarıda çıkacak olan ünlem işaretine tıklayarak geçmiş videolarımıza ulaşabilirler arkadaşlar. Kağıt ve kaleminiz hazırsa dersimize başlıyoruz. Evet arkadaşlar, öncelikle mesela hastaneye gidiyoruz diyelim. Hastaneye giderken hastanenin nerede olduğunu sormak istersek geçmiş videolarımızdan hatırlayacağınız üzere Wayne kalıbı neresi demekti, nerede? Mesela Wayne il meşfe, hastane nerede? Wayne il meşfe veya Wayne bikun il meşfe, Wayne bikun il meşfe, hastane nerede oluyor? Hastane tam olarak ne tarafta hani? Yani Wayne il meşfe, Wayne bikun il meşfe. Hastane nerede? Hastane ne tarafta? Nerede oluyor? Gibi manalara gelir arkadaşlar. Bir diğer cümle kalıbımız ise mesela randevu almak istiyorum. Ene biddi ahciz el mev'id. Ene biddi ahciz mev'id. Ene biddi ahciz mev'id. Ben randevu almak istiyorum. Ben randevu alacağım şeklinde ifade ederiz arkadaşlar. Ene biddi ahciz mev'id. Veya mesela benim randevum var diyeceğiz. Ene indi mev'id. Ene indi mev'id. Benim randevum var. Hastaneye girildi mesela. Hastanede kayıt işlemi nerede yapılıyor mesela? Sıra kayıt yaptıracaksınız. Kimlik kaydı nerede yapılıyor? Veyn biyahud tescilil heviyye. Veyn biyahud tescilil heviyye. Kimlik kaydı nerede alınıyor? Veyn biyahud tescilil heviyye. Ya da veyn am biseccilil heviyye. Veyn am biseccilil heviyye. Kimliği nerede kaydediyorum? Şeklinde sorabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben sadece temel kalıbı veriyorum. Bu ve buna benzer şekillerde gelir yani, kullanabilirsiniz. Sokak Arapçası olduğu için sonuçta yani hani bunun belli böyle kaideleri yok yani. Siz rahatınıza gelen kelimeler üzerinden durumunuzu ifade edebilirsiniz. Mesela kimlik kaydı esnasında oradaki görevli arkadaşın kullanabileceği kelime ise hani kimliğinizi alabilir miyim diyeceksiniz mesela. Mumkin ahudul heviyye tebe'itek lev samaht. Mumkin ahudul heviyye tebe'itek lev samaht. Yani lütfen kimliğinizi alabilir miyim? Mumkin ahud alabilir miyim? El heviyye tebe'itek. Yani el heviyye tebe'itek senin kimliğin. Yani kimliğini alabilir miyim? Lev samaht, lütfen şeklinde kullanabiliriz arkadaşlar. Ya da mumkin ta'tini. Ta'tini verir misin? Mumkin ta'tini heviyye. Mumkin ta'tini heviyye tebe'itek. Kimliğini verebilir misin? Doktorun mesela odasını soracağız. Sormak istiyorsak doktorun odası nerede? Veyn el gırfe tebe'itit tabib. Ya da tabip doktor demek veya doktor kelimesi de yine kullanılıyor arkadaşlar. Suriye lehçesinde. Yani doktor olarak da kullanabilirsiniz. Veyn El gurfe. Oda nerede? Tebe'it doktor. Doktorun odası nerede? Veya mesela elinizde bir doktor bir kağıt var, hani burada yazıyor. Bu doktorun odası nerede diyeceksiniz. Veynel gurfe tebe'it doktor had. Bu doktorun odası nerede? Şeklinde ifade edebilirsiniz. Bir diğer cümle kalıbımız ise hani doktorun yerini tarif ederken hani mesela diyeceksiniz ki üst katta. İt, yukarı çık diyeceksiniz. İtla fo, yukarı çık. Tabi it tani, ikinci kat. Tabi it talit. El gurfe tebe'it doktor bi tabi it talit. Doktorun odası üçüncü katta. El gurfe tebe'it doktor bi tabi it talit. Bi tabi it talit. Bir diğer cümle kalıbımız ise hani doktor hastaya soracağı zaman neyin var? Şubek. Şubek neyin var? Veya şubik. Bek müzekker için erillerde, erkeklerde kullanıyorduk. Bik de kadınlar için dişillerde kullanıyoruz arkadaşlar. Şubek, şubik. Neyin var? Veya neren ağrıyor? Veyn am yuca'ak. Veyn am yuca'ak. Neren ağrıyor? Cevap verirken de mesela am yuca'ni batni. Karnım ağrıyor. Ya da am yuca'ni ra'si. Aynı arkadaşlar. Am yuca'ni batni. Karnım ağrıyor. Ev ra'si. Ya da başım ağrıyor. Veya mesela şu bek dedi ya, neyin var? Andi vece'r ra's. Vece'. Sonu aynı arkadaşlar. Vece'r ra's. Baş ağrım var. Ya da am yuca'ni batni mesela. Veya am yuca'ni ra'si. Başım ağrıyor, karnım ağrıyor şeklinde ifade edebilirsiniz. Doktor geldi mesela, hani dokunur ya böyle, buran ağrıyor mu? Fi vece' hon. Mesela dokunuyor böyle. Fi vece' hon. Fi vece' hon. Burada ağrı var mı yani? Burası ağrıyor mu? La ma fi vece' hon. Hon fi. La ma fi vece' hon. Hon fi. Hayır, burada ağrı yok, burada var şeklinde ifade ederiz. Ya da la ma'am yuca'ni hon. Ma am yuca'ni hon. Burası ağrımıyor. Am yuca'ni idi. Elim ağrıyor. Am yuca'ni idi. Elim ağrıyor, kolum ağrıyor şeklinde ifade edebiliriz arkadaşlar. Bir diğer kalıbımız ise mesela am yuca'ak ra'sek ev batnek şi. Yani başında veya karnında bir ağrı var mı? Am yuca'ak. Am yuca'ak ra'sek ev batnek şi. Yani karnında veya başında bir şey var mı? Bir ağrı var mı? Am yuca'ak batnek ev ra'sek şi. Cevap olarak da bildiğiniz üzere arkadaşlar la ma am yuca'ni. Hayır, ağrımıyor. Ya da ey naam, ey naam, ey naam am yuca'ni şeklinde ifade edebilirsiniz. Naam, ey gibi kelimeler kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kullanabileceğimiz kelime kalıplar arkadaşlar bu şekilde gelmektedir. Yani benim duyduklarım veya karşıma çıkan kalıplar bu şekildedir. Yine merak ettiğiniz başka cümle kalıpları varsa hastane içinde kullanılacak, Bunları bizlere yorumlarda bildirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi cümle kalıplarını aldıktan sonra belli başlı kelimelerden bahsetmek istiyorum. Şöyle ki mesela musekkin, ağrı kesici. Musekkin, ağrı kesici. Ya da vece. Vece arkadaşlar ağrı demek. Ağrı, vece, ağrı, müsekkin, ağrı kesici. İğne, ibre. İbre, iğne demek arkadaşlar. İbre, iğne. Mesela vece ağrı demiştik. Ağrı gitti. Rahil vece. Mesela diyeceğiz ki ilaç aldıktan sonra ağrı gitti. بعد ما أخذت الدواء راح الوجع. راح الوجع أو خفف الوجع yani hafifledi. Haffil vece ya da rahil vece. Ağrı gitti veya ağrı hafifledi olarak ifade edebiliriz. Bir diğer kelimemiz mesela Türkçe'de kullanılan yine serum kelimesi. Serum Suriye lehçesinde de serum olarak yine kullanılıyor arkadaşlar. Reçete kelimesi yine reçete kullanılıyor. Hastane meşfe, meşfe hastane. Mumarrida, mumarrida hemşire. Tabip veya doktor, ikisi de yine doktorda kullanılıyor. Tabip veya doktor. Doktor demek. Marid, marid hasta demek. Marid hasta. Yani ene marid, ben hastayım. Ene marid, ben hastayım. Marad, hastalık. Andi marad. Bende bir hastalık var yani mesela andi marad, bende hastalık var. Hastalıklıyım. Marad, hastalık. Saydaliye. Saydaliye yani eczane arkadaşlar. Kısmül is'af. Kısmül is'af acil servis arkadaşlar. Tahlili dem. Tahlili dem kan tahlili. Tahlilil bevl. Tahlilil bevl idrar tahlili. Tahlil el bevl. İdrar tahlili. Tasviril eşa'a. Tasviril eşa'a. Yani röntgen, film çekimi arkadaşlar. Tasviril eşa'a. Cerrah am. Cerrah am. Yani genel cerrah. Veya cerrah el etfal. Çocuk cerrahı şeklinde yine kullanılır. Kan alma bölümü mesela. Kısım sahbid dem. Kısmı sahbid dem. Kan alma bölümü. Kan alma. Kısım yani sahbid dem kan çekme yani kan alma demek arkadaşlar. Bir diğer kelimemiz nezle. Nezle ya da reşeh. Bunlar arkadaşlar hani akıntı demek. Zukem veya grip. Grip demek. Yani grip yine grip kullanılabiliyor. Veya zukem olarak ifade edebilirsiniz. Grip. Nezle, akıntı. Bir de soğuk algınlığı mesela diyeceksiniz. Berd. Andi berd. Soğuk algınlığı yani üşütme ifade edeceksiniz hani. Yine gripte de kullanabilirsiniz. Yani andi berd. Soğuk algınlığı. Berd. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım sizler için faydalı ve eğlenceli bir ders olmuştur. Merak ettiğiniz daha başka cümle kalıpları veya kelimeler varsa bunları bizlere yorumlarda bildirerek yardımcı olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.